Evet Kerem komiser. Bunu sen istedin. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Beni asla hapise atmamalıydın, tamam mı? Şimdi bitirdim oğlum seni. Gel bakayım buraya. Hop, al bakayım. Aa, olamaz, ıskaladım.
Olamaz, biri ateş etti. Kim etti, kim etti? Evet, tam şu taraftan geldi arkadaşlar. Bunu kim yaptıysa bulacağım. Biri bana suikast düzenlemek istiyor. Bu işin arkasında kimin olduğunu bulmalıyım. Biri bana suikast düzenlemek istiyor. Son anda sıyırdı. Olamaz, neredeyse beni öldürüyordu. Siz bunu kimin yaptığını biliyor musunuz? Beni kimin öldürmeye çalıştığını bilenler yoruma onun adını yazsın. Eğer bu kişi Arda'ysa bu sefer hapisten hiç çıkamayacak. Ve sizden bir ricam daha var arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu savaşı ben kazanacağım. Gel buraya Arda, senin olduğunu biliyorum, tamam mı? Arda mı emin değilim ama. Bakalım. Nerede bu? Ha? Şurada bir keskin nişancı silahı var. Evet, tam buradan nişan almış olmalı. Seni bulacağım, görürsün.
Son anda kaçtım. Neyse ki elitram vardı ve oradan uçarak uzaklaştım. Bir daha iki sefere ıskalamayacağım Kerem komiser. Seni yerin dibine sokacağım, görürsün.
Gözünüzü dört açın. O Arda neredeyse bulacağız.
Merak etmeyin efendim.
Tamam bakalım. Burada bekleyin ve gözünüzü dört açın.
Emredersiniz.
Aslı, çocuklar neredesiniz? Aslı, çocuklar neredesiniz? Evde olmanız gerekiyordu. Bana haber verirlerdi bir yere gidecek olsalardı. Olamaz. Burnuma kötü kokular geliyor arkadaşlar. Aslı, nereye kayboldunuz? Orada mısınız? Olamaz. Kimse var mı burada? Hop, teslim ol. Hayır, burada da kimse yok. Olamaz, burada mı acaba? Teslim olun. Hayır, burada da kimse yok. Neler oluyor, neler oluyor? Ha? Bu da ne? Burada bir not var. Olamaz. Arkadaşlar, tahmin ettiğim şey olmasın. Bakıyorum. Ailen elimde. Onları görmek istiyorsan söylediğim adrese yalnız ve silahsız gel. Adres Asfalt Caddesi, Doğru Sokak No 5. Hayır, olamaz. Şimdi ne yapacağım ben arkadaşlar, ne yapacağım? Oraya silahsız gitmem gerekiyor. Ailemin hayatını tehlikeye atamam. Bunun bir tuzak olduğunu biliyorum. Ama elimden başka bir şey gelmez. Ailem için her şeyi yaparım. Galiba her şeyin sonuna geldik arkadaşlar. Bu sizinle son konuşmalarım olabilir. Ailemi kurtarmak için her şeyi yaparım, tamam mı? Silahı da götüremem. Orada tamamen korumasız olacağım. Dışarıdaki polislere de bir yalan uydurmam gerekiyor. Şunu da şöyle koyayım. Olamaz. Her şeyin sonuna geldik. Evet bakalım başımıza neler gelecek.
Evet polisler. Siz şimdi gidin başka yerlerde arayın, tamam mı?
Ama Kerem komiser efendim, sizi yalnız bırakmayalım.
Evet Kerem komiser, bunu yapan her kimse size suikast düzenlemek istiyor.
Merak etmeyin, ben başımın çaresine bakarım. Hadi gidin. Ayrılırsak daha çabuk buluruz.
Emredersiniz Kerem komiser, lütfen dikkatli olun efendim.
Destek istediğinizde telsizden bize ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bu belki de sizinle de son görüşmemiz. Arkadaşlar lütfen yanımdan ayrılmayın. Dediği adrese doğru gidiyorum. Evet, bir kat daha çıkacağım. Evet, belirtilen adres burası. Kimse var mı? İçeride kimse var mı? İşte geldim, buradayım. Yalnızım ve silahsızım, tamam mı? Olamaz. Kimse var mı? Neler oluyor arkadaşlar? Ha? Kapı açıkmış. Olamaz. Acaba nereye tuzak döşedi? Bakayım. Şu anda hiç kimse yok. Hayır. Kimse var mı diyorum. Aslı, çocuklar burada mısınız? Buradaysanız lütfen ses verin. Bakayım, balkon da boş. Arkadaşlar hiç kimse yok burada. Beni tuzağa düşürmek için bu adresi verdi galiba. Bakayım. Ha? Aşağıya bir şey iniyor. Olamaz. Bir yer var burada ama nasıl bir şey bu böyle? Bakayım. Oo, tırsıyorum. Ha? Aslı, bebek asker, iyi misiniz? Biliyorum. Sakin olun, tamam mı? Sizi kurtaracağım. Sadece etrafa biraz bakmam gerekiyor. Belki bir yere bomba falan döşemiştir. Bir tuzak olabilir, tamam mı? Sakin olun.
Tuzağa çoktan düştün Kerem komiser.
Ha? Olamaz. Ama bu Arda.
Öğrenmişsin. Demek beni hapse atarsın ha. İşin bitti.
Bunu hak etmiştin Arda.
Sen de bunu hak ettin Kerem komiser. Al bakalım.
Aa! Oh, olamaz. Ah, buraya kadarmış. Ah, hayır.
Sonunda intikamımı aldım. İşte bu kadar Kerem komiser. Bunu yaptığına pişman olacaksın demiştim sana.
Ah, hayır. Ah, olamaz. Ah, Arda.
Elveda Kerem komiser. Bu kadar.
<laughs> Olamaz Kerem. <laughs> Bu nasıl olur? Bizi kurtarmak için kendini feda etti.
Olamaz babacığım. Seni çok özledim şimdiden.
Buna inanamıyorum. Kerem komiser bu nasıl olabilir, nasıl? Şehrimiz için her zaman elinden geleni yaptı. Kaç defa bizi belalardan kurtardı. Onu her zaman çok seviyorduk.
Arda bunu nasıl yapar, nasıl?
Kerem bizi bırakıp nasıl gittin?
Olamaz.
Babacım, babamı istiyorum.
Miray, sen burada bekle, tamam mı?
Tamamdır fakir. Bize çok kızgın olabilirler.
Evet ama bizim hiçbir suçumuz yok. Kerem komiseri ben de çok severdim. Arda nasıl böyle bir şey yapar? Neyse burada kal. Sana işaret verirsem gelirsin, tamam mı? Hadi bakalım. Olamaz, bizi gördüklerine hiç mutlu olmayacaklar. <laughs> Merhaba Aslı polis. Çocuklar başınız sağ olsun. Aslı polis, çok üzgünüm.
Sen hangi yüzle buraya geliyorsun ha? Defol buradan, defol.
Ama Aslı polis, bizim bir suçumuz yok.
Oğlunu bulduğum gibi içeri tıkacağım ve ömrü boyunca dışarı çıkamayacak. Bir daha sizi burada görmeyeyim, tamam mı?
Tamam Aslı polis, çok üzgünüm.
Fakir kardeşim gitsen iyi olacak.
Tamam gidiyorum. Kerem komiser, seni özleyeceğiz. Kendine iyi bak dostum.
O senin dostun falan değil, defol.
Gidiyorum gidiyorum, merak etmeyin, gidiyorum. Olamaz arkadaşlar. Kerem komiseri kaybettiğimiz yetmiyormuş gibi bir de ailesi bize düşman oldu. İnanamıyorum ona, inanamıyorum. Hadi Miray, bir an önce gidelim buradan.
Fakir, ben de konuşmak istiyordum.
Artık çok geç, bizimle konuşmuyorlar, yürü.
Evet, plan başarıya ulaştı. Bir süre bu şehirden ayrılsam iyi olacak. Hapisten kurtuldum. Bu şehirden de kurtulacağım. Kerem komiser de gittiğine göre peşime kimse düşemez. Aslı polisi atlatmak daha kolay olur. İşte oradalar. Üzgünüm Kerem komiser. Böyle olmasını ben istemedim. Beni hapse tıkmaya çalışırsan işte sonun böyle olur. Neyse, fark edilmeden buradan hemen toz olayım ben en iyisi. Evdekilere söyleyeceğim. Eşyalarımızı hazırlayıp buradan defolup gidiyoruz. İşte sonunda akşam oldu. Bizimkilere söyleyeyim. Hemen bir an önce buradan gitmeliyiz. Çabuk hazırlanın. Buradan bir an önce gidiyoruz, tamam mı? Hadi acele edin. Arda, söylenenler doğru mu? Kerem komisere sen mi zarar verdin baba? Ha? Size ne diyorsam onu yapın. Çabuk hazırlanın diyorum, acele edin. Olamaz, umarım düşündüğüm şeyi yapmamışsındır Arda. Ben ne diyorum, bunlar ne diyor? Of, bir an önce hazırlanıp buradan çıkmam lazım, bir an önce, tamam mı? Ha? O da neydi? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Hayır, bu imkansız. Yalan bu. Ha? Evet, hayal gördüm. Hayal gördüm, yok öyle bir şey. Hayır, tırsmaya başladım. Emin olmam lazım. Emin olmam lazım. Arda ne diyorsun, iyi misin? Babacım neler oluyor? Burada kalın ve hazırlanın. Ben birazdan geliyorum. Emin olmam lazım. Emin olmam lazım. Bu imkansız, tamam mı? Böyle bir şey olamaz. Bu imkansız. Kerem komiser öldü, tamam mı? Öldü o. Sen öldün Kerem komiser. Şimdi burayı kazacağım ve içinden Kerem komiser çıkacak. Evet, o çıkacak. Oo, Ha? Hayır. Burası bomboş. O da ne? Burada bir kitap var. Hadi gel buraya. İşte bu. Hayır. Buna inanmak istemiyorum. Bakalım notta ne yazıyor? Kerem komiser gitti, tamam mı? Ha? Arkana bak. Hayır. Bu gerçek değil. Kesinlikle bir kabus. Kesinlikle bir kabus arkadaşlar. İnanmıyorum, tamam mı? İnanmıyorum. Hayır.